Merhaba çocuklar. Ee, bugün üç boyutlu çizim yapmayı göstereceğim size. Bunu e, nasıl yapacağımızı adım adım söyleyeceğim size. Ee, elinizde makas veya maket bıçağı olursa, yani falçata olursa iyi olur. Yapıştırıcıya gerek yok. Ee, sadece iyice takip edin. Aşama aşama siz de yapın bunu. Öncelikle e, isterseniz pastel boya da kullanabilirsiniz. Ben pastel boya kullanmayı tercih ettim. Sulu boya da kullanabilirsiniz, keçeli boya da. Bu tamamen size kalmış bir şey. Benim elimde bu var diye bunu kullanıyorum. Kağıdımızı tamamen A dört kağıdımızı ikiye katlıyoruz. Sizde A dört yoksa eşit bir şekilde bunu yapın ki kağıdın iki ucu da birbirine değsin. Eğer yamuk olursa çalışmamızı yapmakta sıkıntı çıkabilir. Ben eşit bir şekilde bunu yaptım. Sonrasında açıyorum. Şu anda kağıdımın tam ortasında bir çizgi oluştu. Şu an çizeceğim figür bu kağıdın tam ortasına denk gelmeli ki daha sonrasında ben bunu kestiğim zaman ar-, arka planda, e, çizimlerim belli olsun. Şimdi ben basit bir ayı çizmek istiyorum buraya. Ayımın başı burada olacak. Vücudu burada olacak. Ayakları oturan bir ayı olacak bu. Ayakları da böyle. Siz kendi çizmek istediğiniz ne varsa onu çizebilirsiniz. Size tekniğini anlatacağım. İstediğiniz gibi bunu dönüştürebilirsiniz artık. Gerisi size kalmış bir şey. Birazcık tüylü yapacağım bunu. Daha sonra çizimimi tamamladıktan sonra tam başının bu üstüne şu kalınlıkta, daha da kalın olmasın. Şurası tepesinden bir şey, bir boru gibi bir şey çıkartacağız. Sonrasında bunu tamamladıktan sonra boyamama geçebilirim. Ben, e, ayımın rengi pembe olmasını istiyorum.
Altına böyle dokulu bir şey koydum ki ayının tüyleri varmış gibi olsun. Çünkü pastel boyada kısıtlı oluyoruz birazcık. Dairesel hareketlerle yapıyorum çünkü böyle yumuşak olduğu, yünlü olduğu belli olsun diye. Boyuyorum. Sakince, hiç acele etmiyorum. Taşırmadan, taşırmamaya özen gösteriyorum. Resminizi ne kadar dolu boyarsanız o kadar güzel olur. Bir de taşırmamaya özen göstermelisiniz. Resim yapmak sabır işidir. O yüzden sabırlı olun, acele etmeyin. Sonucu güzel olacak çünkü. Sonra şu göbeğinin olduğu yere ten rengi yapacağım.
Bu pembenin yanına çok yakın bir renk olan moru ekliyorum. Aşağısında birazcık gölgeler belli olsun. Şu kolların birleştiği yerlerde. Biraz daha boyut katmak için. Kurşun kalemle kenar hatlarını biraz daha belirginleştiriyorum. İstersen küçük kaşlar ekleyebilirim. Sonra ben boyanın arkasına ufak taşların, kayaların olduğunu belli etmek istiyorum. Şöyle önde duracak. Bunlara da hemen ufak düz çizgiler ekliyorum. Arkasında da bunun basit bir iki ağaç ekleyeceğim.
Ayıma çok yaklaştırmadan yeşil, çünkü bu ağaç arkada kalacak, ayı öne çıkacak. Dairesel hareketlerle yapıyorum. Yine bu ağacın altına koyu yeşille azıcık gölge ekliyorum. Yine dairesel. Her taraf-, tarafına değil, sadece alt kısımlarına. Güneş tepeden vurduğu için aşağısı biraz gölge olduğu belli olsun diye yapıyorum. Şimdi diğer ağacıma geçiyorum. Böyle de gölgelik ekleyeyim. Gökyüzüme bir iki tane de bulut ekleyeceğim.
Değişik şekillerde birbirine benzemesin bulutlar. Bakın çocuklar, bulutları maviye boyamayacağım. Gökyüzünü sadece maviye boyayacağım. Bazı çocuklar karıştırıyorlar. Bulutları maviye boyuyorlar, gökyüzü bembeyaz oluyor. Hayır, bu tam tersi bir durum. Gökyüzünü mavi yapıyorsunuz, bulutları beyaz bırakıyorsunuz. Ama isterseniz e, farklı renklere de bulutlarınızı boyayabilirsiniz. Ee, evet çocuklar, ben boyamamı tamamladım. Şimdi hatırlıyorsanız burada ilk başta çizim yaparken şuraya uzun bir boru çıkartmıştım. Siz buradan başlayıp şu an e, kesme aşamasını göstermeyeceğim size. E, bunu kesip tekrardan başlatıp öyle göstereceğim. Siz ailenizden kesinlikle yardım alın. Çünkü e, dikkatli olmanız gerekiyor. Keserken şurada koyu olarak çizdiğim yerleri etrafından kesiyorsunuz boyanın. Kesilmeyecek yerler burası. Şu tepe noktası kesilmeyecek ve ayakların şu alt kısmı kesilmeyecek. Kesinlikle bunlar kesilmeyecek. Onun dışında şu an kalemle geçtiğim yerler etrafından kesilecek. Çiziyorum. Koyultuyorum. Burası. Buraya kadar. Sonra burası. Alt kısmı. Bu kısım. Burayı kesmiyorum. Atlıyorum orayı. Yana geldim. Buraları kesiyorum. Burayı kesiyorum. Tarafları. Kolların burasını kesiyorum. Yana. Kulakların etrafına. Ve burayı. Tekrar söylüyorum. Şu üst kısmı kesmiyoruz. Burayı kesmiyoruz. Şu ayakların uçlarını da kesmiyoruz. Şimdi ben çalışmamı kestim. Hatırlıyorsanız ilk başta bu kağıdımı katlamıştım ben. O katladığım noktadan bu kestiğim ayımı dışarı çıkartıyorum. Bakın şu köprü vazifesi görüyor burada. Burayı katlıyorum. Tam şurayı da katlıyorum. Ayakların olduğu yerden de. Siz isterseniz bunu kitabınızın üzerine böyle bant yardımıyla hafifçe sabitleyebilirsiniz. Buradan da aynı şekilde. Bu şekilde çalışmanız ortaya çıkmış bulunuyor.